Arılar tüm gün bal yapmakla uğraşıyor gibi görünüyor, değil mi? Ama işin ilginç yanı şu. Bir arı tüm hayatı boyunca sadece bir çay kaşığı bal yapabiliyor. Evet, yanlış duymadın. Küçücük bir çay kaşığı. Düşünsene, bir kavanoz bal yemek için yüzlerce, hatta binlerce arının emeği gerekiyor. Bu küçük işçiler bitmek bilmeyen bir enerjiyle çiçekten çiçeğe uçarak nektar topluyor. Sonra bu nektarı sihirli bir şekilde bala dönüştürüyorlar. Her damlasında titiz bir çalışma, doğanın harikası bir süreç var. Şimdi hayal et, kahvaltıda bir kaşık bal alıyorsun ve bu onlarca arının hayat boyu emeği. Ne kadar büyüleyici, değil mi? Bal yerken dur ve bir düşün. Arılara teşekkür etmeyi unutma. Çünkü onlar sadece çalışkan değil, aynı zamanda hayatımıza tat katmak için doğanın mucizeleriyle çalışan minik kahramanlar.